Burası.
Ece yedi C'de. Burası Memur Hanım. Siz burada beklerseniz ben hemen alıp geleyim.
Tabii e, biraz hızlı olursak ama.
Tabii. Hemen.
Merhaba Ece. Ben Tuğçe, nasılsın?
Abime bir şey mi oldu?
Hayır hayır, herkes çok iyi. Hatta sana şahane haberlerim var.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Abin şimdi kalp nakli için annenle beraber hastanede.
Bulundu mu kalp yani?
Evet, öyle de denilebilir. Biz de şimdi babanın yanına gideceğiz, olur mu?
Tuğçe ablanla gidebilirsin, sorun yok.
Tamam.
Gel hadi bakalım. Biliyor musun biz şimdi bir polis arabasına bineceğiz. İstersen böyle ışıklarını da yakarız mavi mavi. Aşırı havalı olur. Ne dersin?
Olur.
Gel bakalım. Babanın yanına gidiyoruz. Tilmen hukuka. Geç bakalım.
Babam hastanede değil mi?
Henüz değil. İşte onu da alacağız. Hatta belki birlikte geçersiniz. Hadi bakalım. Şunu alalım şuradan. Bakalım. Gel bakalım.
Babam burada mı?
Baban tam şu binanın içinde.
Ne yapıyor orada?
Babam bazı yanlış kararlar vermiş olabilir. Belki seninle konuşursa da vazgeçer. Başsavcım. Savcım. Amirim, Okan'ın kızı. Ilgaz savcım kendisiyle görüşmek istemişti.
Başsavcım.
Uygundur, görüştürelim.
Çatıdalar kendileri.
Sağ olun amirim. Gel Ececiğim hadi gel gidiyoruz.
Beraber çıkalım.
Ee, nasıl uygun görürseniz savcım.
Efe Savcım. Dikkatli ol.
Gel.
Mercancığım, gözlerini kapatıp biraz uyumak ister misin? Hem zaman da çok çabuk geçer uyursan. Ah canım benim.
Laçin bir gelsene.
Tatlım, ben hemen geleceğim. Dur. Hah. Koy sen kafanı. Koy yat bir tane. Ben geliyorum.
Gel Laçin, Mercan'ı buradan çıkarmamız şart. Ya nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir yol bulmamız şart. Bak, bu adamın ne yapacağı belli olmaz. Daha fazla tehlikeye atamayız. Laçin nereden buldun bunu?
Gel.
Ha?
Ne oldu? Buldun mu savcı?
Yanımda seninle konuşmak isteyen biri var.
Hala oyalama taktikleri. Kendi işimi kendim çözeceğim. Bakalım günün talihlisi kim olacak?
Sürem daha dolmadı, anlaşmamız net. Telefonu veriyorum, konuşacaksın.
Kimseyle konuşmak istemiyorum, tamam mı? Kimseyle konuşmak...
Baba?
Ecem? Kızım?
Baba, abimi hastaneye götürdüler.
Biliyorum. Biliyorum kızım. Biliyorum.
Baba, korkuyorum, yanıma gel.
Kızım, kızım korkma. Korkma aşkım. Tamam canım, tamam. Korkma, ben buralardayım. Babam burada.
Baba, yanıma gel.
Aşkım gelemem. Gelemem canım, şimdi gelemem. Çok işim var.
Ne işi?
Abini kurtarmaya çalışıyorum. Abini kurtaracağım. Tamam mı aşkım?
Polisler niye var?
Bana yardım ediyorlar canım. Bana yardımcı oluyorlar. He? Abini kurtarmak için bana yardım ediyorlar.
Baba, baba ne olur sana bir şey olmasın. Her gece dua ediyorum ben. Abim iyileşecek. Yine basketbol oynayacak.
Bir şey olmayacak aşkım, hiçbir şey olmayacak. Kim ne derse desin, tamam mı? Kim ne derse desin. Babanız sizi çok seviyor kızım. Çok seviyor, tamam mı?
Ben de seni seviyorum.
Getir, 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 getir. Ah, oldu vallahi. Sen de benim yine aç. Çabuk, çabuk.
Mercan, şimdi oyunda sıra bize geldi.
Ah! Ah, oldu.
<laughs>
Ver, ver. Alın. Siz de açın.
Kapıyı gözle, tamam mı?
Gel.
Gelen giden olur mu ona bir bak. Ilgaz orada. Ilgaz! Ilgaz! Ilgaz burada.
Kurtulacağız.
Ilgaz! Kepenkleri açar mısın?
Baban yanına gelecek, tamam mı? Tuğçe annesinin yanına götürelim. Korkmasın.
Emir anlaşıldı savcım.
Ben hastaneye intikallerini takip edip size bilgi geçeceğim savcım.
Sağ ol savcım. Hadi.
Hadi gel. Annenle abinin yanına gidelim. Gel bakalım.
Sakin olun, sakin olun. Mercancığım, az kaldı. Oyunun bitmesine az kaldı, tamam mı?
Ya.
Kazanacağız, kazanacağız. Otur sakin, otur.
Camda biri var.
Doğrudur başkomiserim.
Yekta değil mi o savcım ya?
Ilgaz! Gördü beni, gördü beni. Mercan gel, gel, gel bak baba burada, gel. Bak, bak karşıda gördün mü çatıda.
El sallıyor kurban olduğum ya.
Farklı bir odaya geçmişler.
Orada da birileri var savcım.
Mercan'ı oradan almamız gerek Eren.
Anlaşıldı savcım. Pozisyonunu koru, talimatımı bekle, tamam.
Aç.
Müsaade, müsaade, müsaade.
Savcım, diğer keskin nişancılar da onayladı. Şahıs rehineleri iki ayrı odaya bölmüş.
Mercan'ı alt kattan alabilir misiniz?
Olumlu savcım.
Eren sen ekiplerle burada kal. Ben kızımı almaya gidiyorum.
Emir anlaşıldı savcım. Çevrenin güvenliğini sağlayın abicim. Vatandaşın diğer tarafta kalmasın.